Bir oyunu iyi yapan şey nedir? Bu soru kişiden kişiye değişir tabii ki. Bazısı grafikler, bazısı oynanışlar, bazısı ise derinlikler. Hangi oyundan ne beklediğiniz de bu sorunun cevabını değiştirebilir. Misal Age of Empires oynarken vuruş hissi yok ya demezsiniz ya da Max Payne oynarken diyalog seçenekleri nerede kardeşim diye üzülmezsiniz. Oyunun türü oyundan beklentinizi de şekillendirir. Bir de insanız tabii abi, her zaman aynı hislerle yaklaşamıyoruz oyunlara. Bir gün geliyor canımız iki elma çatmak istiyor. Başka bir gün geliyor kalbimiz pataküte girişmek istiyor bir şeylere. Ne biçim kalp lan bu? Bana da aynısı oldu. Evdeyiz, oynayacak bir şeyler tükenmiş, dönüp geriye gideyim dedim. Bir şeylere sarayım istedim. Tam şöyle bir listeleri kurcalarken Fallout 4 geldi aklıma. Daha önce Bethesda'nın hiçbir oyunu tek sefer oynayıp bırakmamıştım. Fallout 4'ü ise tek seferde bıraktım. 40 saat oynadım, oyunun sonunu gördüm ve bir daha oyunu açmadım. Tekrar oynama zamanım geldi mi acaba dedim. Sonra Fallout 76 geldi aklıma. Onu 2-3 saatte bırakmıştım ama o sayılmaz. Fallout 4'e girişme hazırlıkları yaparken lan bir dakika dedim kendi kendime. Ben çok büyük bir ayıpla yaşıyorum lan şu anda. Bunu nasıl unutabilirim? Neyi nasıl unutabilirsin dedi kalbim bana. Kalbimle konuştum, anlattım durumu, hak verdi. O zaman dedim tamam, oyunumuz Fallout 4 olmayacak. Çünkü benim bu ayıbı kapatmam lazım. Oyunumuz Fallout New Vegas olacak. Gelmiş geçmiş en iyi Fallout oyunları arasında gösterilen New Vegas'ı bitireceğim. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Konuya girmeden önce hızlı bir hatırlatma yapayım. Size geçen videoların birinde Cherry kasalardan bahsetmiştim ya. İtopya'nın bizim videoya özel kasaları bunlar demiştim. Aha da bunlar işte o kasalar. 4 adet var bunlardan. Cherry Gamer var, Cherry Carry var, Cherry Supreme var ve bir de Cherry Apocalypse var. Apocalypse. Fallout New Vegas'ta post apokaliptik ortamda geçiyor. Çağrışım. Bu kasaların herhangi biriyle bu devirde çıkan oyunların hepsini açabilirsiniz. Aldığınız kasaya göre tabii ki açacağınız oyunun medium'da mı yoksa ultra'da mı açacağınız da değişir. Çünkü bu kasalardan biri fiyat performans kasası, birisi ekonomik kasa, bir ötekisi daha canavar bir PC. Yani tercihiniz bütçenize ve ihtiyacınıza göre size kalmış durumda. Bilginiz olsun. İtopya'ya da tekrardan videolarıma desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Linkler açıklamada. Fallout New Vegas. Şimdi gelelim olayın özüne. Fallout markası bildiğiniz gibi çok köklü bir rol yapma oyunu serisi. 90'ların başında çıkan ilk iki Fallout oyunu bu türü almış, götürmüş, değiştirmiş ve kendinden geçirmiş oyunlar. Ancak bu ilk iki oyunu yapan firma mali problemlerden ötürü dağıldığı için Fallout markasını satışa çıkarıp elini eteğini çekti Fallout'tan. Bu noktada da Elder Scrolls serisiyle yakinen tanıdığımız Bethesda da devreye girip Fallout markasını satın aldı. Tıpkı Elder Scrolls'a benzer bir Fallout oyunu yaptılar. Fallout 3'tü adı. Serinin eski hayranları yeni kamera sistemini çok sevmese de aksiyon kısımlarına laf etse de ben beğenmiştim Fallout 3'ü. Oyunu coşkuyla oynamış, bitirdiğimde de inanılmaz bir keyif almıştım. Ancak Fallout 3 ve Fallout 4'ün arasında yer alan New Vegas isimli oyunu oynamamıştım. Neden? Niye oynamamıştım ki lan ben bu oyunu? Aslında Fallout New Vegas Bethesda'nın yaptığı bir oyun değil. Obsidian isimli bir firma yaptı kendisini. Kendilerinin bu zamana kadar çıkarttıkları oyunlara bakarsanız en iyi RPG oyunlarını imza atmış olduklarını da görürsünüz. Ancak benim o yıllarda çok bildiğim bir firma değildi Obsidian. Sanırsam o yüzden çok heyecan vermedi bana New Vegas fikri. Fakat bundan daha da önemlisi oyun görsel olarak da oynanış olarak da teknik olarak da Fallout 3 ile aynıydı lan. Yani iki oyun arasında 2 yıl var fakat gözle görülür hiçbir fark yoktu ortada. Sanırsam beni asıl iten mevzu buydu. O yıllarda Red Dead Redemption 1, Mass Effect 2 gibi teknik anlamda zirveyi temsil eden oyunlarla içli dışlı olunca 2008 kasa görünümlü New Vegas oynama fikri açmıyordu beni. O zamanlar cahildik oğlum. Hiç oynamadım değil tabi, oynadım ama bıraktım. Uğraşmadım, kovalamadım, sonra bakarım deyip bir kenara fırlattım. İşte o sonra dememin üzerinden de 10 yıl geçti. Bu 10 yıl boyunca New Vegas'ın defalarca övüldüğünü duydum.
Oyunun neden iyi olduğunu anlatan makaleler okudum. Fallout 3'ten de 4'ten de çok daha iyi olduğunu savunanları işittim. İşte artık bu ayıbı kapatmanın zamanı geldi. Fallout New Vegas oynamanın tam zamanı. Çünkü canım acayip rpg oyunu oynamak istiyor oğlum ya. Böyle aksiyon soslu rpg ama rpg kısımları güzel olan bir rpg. Oyunun içinde kaybolmak, diyaloglarla şov atmak istiyorum ya. Dalmak gitmek istiyor bu deli gönlüm. New Vegas'ın başına oturunca birçok şeyi hatırladım aslında. Açılış ekranı mıh gibi aklıma kazınmış. Karakter oluşturma kısımları da öyle. Ölümüne çirkindir zaten Bethesda oyunlarının karakterleri. Burada da iş değişmemiş. Güzel bir şey ortaya çıkarabilmek için Michelangelo olmak lazım bu oyunda. O Michelangelo değil lan, şu Michelangelo. Sonra merak ettim oyunun Türkçe altyazısı var mı diye baktım. Varmış. Bazı arkadaşlarımız çeviri yapmış Fallout New Vegas için. İndirip kurayım dedim, sanırsam bende tüm DLC'ler barınmadığı için olmadı. Hata verdi altyazı. Oyunun diyalogları dışındaki basit şeyler çevrildi sadece. Şu pusuladaki batı doğu güney kuzey yazıları gibi. Ama siz bir kurcalayın yine de abi. Ben üşengeçlik ettim, ondan kurcalamadım. Yoksa millet oynamış Türkçe yamasıyla. Oyuna ilk girizgahımı yapmamın ardından da heyecanla dışarı adımımı attım. Bu noktadan sonra New Vegas'ı hiç bilmiyorsanız size bir tarif edeyim. Oyunda bir açık dünyadasınız. Kıyamet sonrası bir distopyada geçiyor oyun. Aksiyon kısımları var, millete kafa göz dalmak var, bir ton farklı eşya toplama olayı var, diyaloglar var, keşif var, var da var. Siz de bu varlar içerisinde bir sebepten ötürü vurulup mezara atılmış birisiniz. Hatırlamıyorsunuz ne olup ne bitmiş. Biri sizi vurmuş mezara koymuş ama neden? Gözlerinizi açtığınızda anlatıyorlar size. Seni mezardan aldık diyorlar. Zor nefes alıyordun diyorlar. Siz de ne oluyor lan burada deyip olayı araştırmak üzere dış dünyaya adım atıyorsunuz. Ve bundan sonrası tamamen sizde abi. Canınız nereye gitmek istiyorsa, ne yapmak istiyorsa, kimle konuşmak istiyorsa yapın, edin, takılın. Bir sınırınız yok, bir zorlamanız da yok. Sadece keşfetmek isteyenler için koca bir dünya ve daha da önemlisi bu dünya içerisinde yaşanacak tonla hikaye var. Bakın hikayeye hikayeye yön verme, farklı yaşamları deneyimleme, bu konular New Vegas'ın en kilit noktaları. Bu oyun aksiyon yüzünden oynanacak bir oyun değil. Açık dünyada milletin kafasına sıkmak için oynanacak bir oyun da değil. Bu oyun içerisinde barındırdığı hikayeleri dinlemek ve yine o hikayelere yön verme tatminini yaşamak için oynanacak bir oyun. Ve oyunu bitirmiş biri olarak söyleyebilirim ki bir aksiyon rpg oyununda görüp görebileceğiniz en güzel hikaye ve yön verme şekli var New Vegas'ta. Madem bitirdim artık bu gerçeği sizle paylaşabilirim. Misal oyunun daha henüz en başında bir kasabada uyanıyorsunuz. Kasabalılara soruyorsunuz. Ne oluyor oğlum burada diyorsunuz. Onlar da size hacı seni şu robot buldu getirdi bize diyorlar. Sen ne ayaksın lan diyoruz robota. Seni bir herif vurdu, ben de o herifin vurduğunu görünce peşinden geldim diyor. Seni çektim çıkardım oradan diyor. Herif nereye gitti diyoruz, bilmem diyor. Burada soruları muhtara sor diyor. Muhtarın peşine gidiyoruz, bacım diyoruz. Sen burada sözü geçen bir ablasın. Beni vurmuşlar diyorum, bir saniye diyor. Başka biriyle tartışmaya giriyor. Dinliyorum tartışmalarını, erkek olan sinirli birini arıyormuş. Onu saklıyorsunuz diyor muhtara. Muhtar da Allah'ından bulsun ben bilmem bir şey diyor. Adam onu bize vermezseniz yakarız bu mahalleyi diyor. Gidiyor. Bacım diyorum kim bu herifler, sana niye atar yapıyorlar ya? Anlatıyor mevzuyu muhtar. Adamın biri gelmiş birkaç gün önce, yaralıymış. Bana bakar mısınız demiş. Bunlar da acımışlar, garibandır demişler, içeri almışlar, bakarız demişler. Ama o yaralı olan adam peşimde birileri var diye eklemiş. Bunlar he vardır demişler ama inanmamışlar. Delirmiş sanmışlar. Birkaç gün sonra bu manyak tipler gelince anlamışlar ki gerçekten de birileri bu adamı kovalıyorlar. Tam bu noktada da ahlaki bir ikileme düşmüşler. Korudukları herifi ispiyonlasalar mı yoksa korudukları herifi gerçekten korumaya çalışsalar mı? İkilemleri bu. Bundan sonraki kısımda ise olaya biz giriyoruz. Karar benim. İstersen bu küçük kasabanın problemine bile girmeden yoluma devam edebilirim. Ama istersem yardım da edebilirim. Ya da bir kahpelik yapıp adamın yerini bu herife ispiyonlayabilirim. Tüm seçimlerin kendine göre bir avantajı var.
Kasabalıya yardım edersen bana farklı bir güzellik yapacaklar. Bu it kopuğa yardım edersen bana bambaşka bir güzellik vaat edecekler. Seçimler ve hikayeye yön vermenin ilk adımı burası. Bu olay neredeyse tüm görevlerde var. En basit görevlerden en kilit göreve her görev sizi taraf seçmeye ve yaklaşımınızı belirlemeye zorluyor. Ve bazı hikayeler öyle güzel ikileme düşürüyor ki sizi kendinizi ciddi ciddi eksi ve artıları hesaplarken buluyorsunuz. Ulan şu işi yapsam şu laf eder sıkıntı çıkarır. Ötekine bir şey desem şimdilik bir şey olmaz ama ileride bana sıkıntı çıkarabilir gibi düşünceler uçuyor kafanızdan. Bannerlord videolarımı seyrettiyseniz orada karakterlerin bir diyaloğu olmamasına rağmen kendimce rol yapma kafasına girdiğimi hatırlarsınız. O kafaya girmemin sebebi oyundaki diyalog boşluklarını kendimce doldurma amacıydı aslında. New Vegas ise Bannerlord'un bu konuda tam tersi gibi düşünün. Neredeyse gördüğünüz her karakter size ucundan gidilecek bir bilgi parçası veriyor. Keşfetmeniz için sizi dürtüyor. Şurada bir olaylar duruyormuş, duydum diyor, size yemliyor. Şu adam bir acayip adam diyor, size bilgi parçası atıyor. Başka bir video konusunda bir açık dünya oyunu size yaşadığını nasıl hissettirir diye bir konuşmuştuk ya. Bazı açık dünya oyunları görsel olarak bunu çok iyi sağlar. GTA 5 misal uzaktan bakıldığında bile herifler yapmış dedirtir. Red Dead Redemption 2'de de benzer bir durum vardır. Ancak görüntü olarak müthiş olsalar da bu dünyalar içerisinde bulunan karakterlerle uzun uzun sohbet edemezsiniz. Zaten oyunun da böyle bir amacı yoktur abi. O farklı bir amaç gütmüştür. Öte yandan Bannerlord da bir ton yer ve mekan barındırır. Konuşabilirsiniz bazı karakterlerle ancak RDR2 gibi yaşayan bir açık dünyası var demek zordur. Çünkü onun da amacı farklıdır. Krallıklar vardır misal ve sizden bağımsız işler yaparlar. Karakterlerin kişilikleri yoktur. Uzun uzadıya sohbet edip vay anasını bu adam da neler biliyormuş demezsiniz. Bannerlord'un dünyası bu açıdan yaşamaz. Krallıklar açısından yaşar. Geniş çerçeveden bakar olaya. New Vegas da bu iki oyun gibi kendi yolundan gidiyor. İki tarzda da benzemiyor. New Vegas, RDR2 gibi teknik olarak çığır açmıyor. Karakterlere baktığınızda ulan nefes alıyor bunlar demiyorsunuz. Ölü lan bunlar diyorsunuz. Bok çuvalı gibi duruyor hepsi. Mal mal bakıyorlar, garip hareketler yapıyorlar. Değişik cinsler bunlar. Ancak New Vegas'ı nasıl yaptığı şey insanların gerçek bir RPG oyunundan beklediği şey oluyor. O mal gibi olan karakterlerin hepsi herhangi bir oyunda gördüğünüz NPC'den daha detaylı karakterler. Sohbet edebiliyorsunuz, dertlerini dinleyip çözüm üretebiliyorsunuz, kazık atabiliyorsunuz, kancıklık yapabiliyorsunuz ya da dost eli uzatabiliyorsunuz. Şimdi sorarım size, GTA'da bunları yapabiliyor musunuz? Ya da RDR2'de? Yapamıyoruz. Çünkü tercihleri farklı bu oyunların. Bakın size bu oyun bundan iyidir demiyorum. Ancak açık dünya yaşıyor mu sorusuna cevap aradığımız zaman sadece dış kabuğa bağlı kalmamamız gerektiğinden bahsediyorum. Dışarıdan bakarsan tabii ki de bu bundan 1000 kat daha güzel. Ancak aradığım bir RPG deneyimi ise bu da bundan 1000 kat daha güzel. Yaşadım oğlum ben bu yerde, yaşadım kardeşim. Bu oyun bana yaşattı kendini. Oyun içerisinde birbirinden farklı bir ton grup tanıdım. Roma askerleri gibi giyinen ve kendinden olmayan herkesi kesen Legion grubunu tanıdım. Düzeni sağlamaya çalışan ama bunu yaparken kendi içinde yozlaşan NCR birlikleriyle oturdum konuştum. Teknolojiye sırt dönmüş Amerikan yerlileri gibi kabile hayatı yaşayan Great Khan'larla tüttürdüm. Son 50 yıldır kendi topraklarından dışarı bile kafalarını uzatmamış boomerlara dış dünyayı anlattım. Lan dediler ama olsun anlattım. Daha sayamayacağım kadar çok topluluğa girdim, düşmanlarını öğrendim, onlara yardım edip etmeyeceğimi seçtim. Nasıl yardım edeyim lan diye de dert edindim kendime. Ya topluluğu falan bırak kenara, o post apokaliptik ortamlarda yürürken gördüğüm tek bir ev bile bende acaba içerisinde neler vardır diye girme isteği uyandırdı. Ve sadece Obsidian'la New Vegas'ın yaptığı bir şey değil bu. Diğer Fallout Elder Scrolls oyunlarında da var bu. Her ev, her yerleşke boş olsa bile içerisinde bir yaşanmışlık barındırıyor. Bunu hissediyorsunuz lan. Ve bunu hissettirmek kolay bir iş değil abi. Öyle elinize attığınız her oyunda bulamazsınız bunu.
Bu gerçek RPG oyunlarının yapabileceği, hakkından gelebileceği bir iş. Bak Witcher 3 bile bu konuda New Vegas'ın gerisinde. Ne var, seviyoruz oyunu ama söylüyoruz da eksiklerini. Eksiklerini bilerek seviyoruz oğlum oyunu. Hiçbir şeyi körü körüne sevmeyin hacı. Ben hariç. Beni sevebilirsiniz körü körüne. Eksiğim yok. Bok yok. New Vegas'ın en baba tarafına olabildiğince parmak bastığımıza göre oynarken karşılaşabileceğimiz sıkıntıları da sayalım. Bu oyun kusursuz bir oyun değil. Birincisi New Vegas 2010 yılında çıktığında teknik anlamda bir felaketti. Hala da öyle. Yani ben oyun boyunca iki kere çökme yaşadım ama FPS oranı falan saçma sapan düştü misal. Stabil bir oyun değil bu. Ama oynanmayacak bir seviyede de değil. Toparlamışlar az buçuk 10 yıl içerisinde. İkinci konu oyunun aksiyon kısmı felaket. Vuruş hissi sadece düşmanlara bitirici hareketi yaptığınızda ortaya çıkıyor. Orada da iyi ortaya çıkıyor. Ancak düşmanı öldürmediğiniz sürece vurup vurmadığınızı anlamak imkansız. Hele yakın dövüş silahlarıyla oynamayı tercih ederseniz Allah'ım ben ne yaptım diyeceksiniz. 2010 yılında bile teknik olarak eskiydi oğlum bu oyun. Düşünün şimdi nasıl hissettirecek size. Bannerlord'u oynadıktan sonra sanki New Vegas'ta balon dövüyormuşum gibi hissettim. O yüzden yakın dövüş silahlarını tercih etmeyin. Olabildiğince ateşli silah kasın. Hatta bana sorarsanız asıl keyif almak için hiçbir silah kasmayın, konuşma yeteneğini kasın. Zaten tek bir yeteneğe odaklanmak çok basit oyunda. Ben mesela speech yeteneğimi çok hızlı bir şekilde fullleyebildim. Onu fullledikten sonra gördüğünüz bazı diyaloglar insanları manipüle edecek ve bundan çok zevk alacaksınız. Zaten Obsidian'ın tüm yaptığı oyunlarda konuşma yeteneğinize abanın derim. Overpower bir güç oluyor abi ama eğleniyorsunuz. Neyse, eksilerden bahsediyorduk. Yürüme hızı aşırı yavaş. Oyunun başlarında bol bol yürüyorsunuz. Sonrasında fast travel yapabiliyorsunuz tabii ki ama ilk 6-7 saatin ardından artık dayanamadım yürüme hızına ya. Arkadaş konsol command'dan oyunun yürüme hızını iki tık arttırdım ya. Kafam rahatladı. Yeminle delirecektim. Çok yavaş yürüyor oğlum karakter. Bir de envanter ağırlık olayının biraz fazla acımasız buldum oyunda. Daha oyunun ilk 2 saatinde envanterim doldu. Üstelik öyle gördüğüm her şeyi de almadım. Adım başı envanteri idare etmek aşırı baydı beni. O yüzden yine konsol command ile ağırlık olayını da arttırdım. Hardcore New Vegas oyuncuları bana kızacaktır ama yapacak bir şey yok. Onların isteğine göre zevkimi değiştiremem oğlum, ne yapayım? Ben bu oyunda uğraşmayı sevmedim bu envanter işiyle. Siz de benim gibi düşünüyorsanız kafanıza takmayın, bunları ayarlayın. Bu dediklerim dışında insanı bıktıracak başka bir eksisi yok bence. Eksilerin %90'ı teknik olarak geri kalmasından kaynaklı. Her binaya girip çıktığınızda yükleme ekranı giriyor mesela ama günümüz hard disklerinde bu yüklemeler uzun sürmüyor. Dert yaratmıyor. O yüzden teknik taraflarına çok aldanmayıp oynayın derim bu oyunu. Zaten ucuz bir oyun. En az 30 saatte oynarsınız. O da en az diyorum bak. Ben bitirdikten sonra hak verdim insanlara. Bu oyun hikayesel anlamda Fallout 3'ten de 4'ten de daha iyi. Oyunun daha en başından sizi neyle yüz yüze bırakacağını çok iyi veriyor. Sizi içine hızlıca alıyor ve o hikaye detaylarıyla da içinden bir daha çıkartmıyor. 4-5 gün içerisinde 30 saat oynayıp bitirmemden anlayabilirsiniz bunu. Valla New Vegas benim RPG açtığımı müthiş tatmin etti. Tabi New Vegas'ı bir aksiyon RPG oyunu olarak değerlendirmek lazım. Sırada daha RPG bir oyun var. Divinity Original Sin 2 var. Bekle geliyorum.